Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Bugünkü videomuzun konusu iç parazit arkadaşlar. Hayvanlarımızda zaman zaman zayıflamalar, halsizlikler, dışkıda e, sindirilmemiş yemler görülmektedir. Bu iç parazit arkadaşlar e, hayvanlarımız e, yediği yemlerden yeterince faydalanamazlar. Yediği yemleri sindiremezler. Yediği yemlerin içindeki vitaminleri, enerji alamazlar. Zaman zaman hayvanlarımızın içinde oluşan bu kıl kurtları, hayvanlarımızın bağırsaklarında oluşan bu kıl kurtları hayvanlarımızın verimini düşürür. Bu kurtlar insanlarda da vardır arkadaşlar. Özellikle kafes kuşlarında bol bol mama verdiğimiz için sezon içinde e, bu oluşmaktadır arkadaşlar. O yüzden mutlaka mutlaka e, ben ayda bir öneriyorum. İmkanınız varsa ayda bir, olmadı iki ayda bir, o da olmadı mutlaka altı ayda bir arkadaşlar iç parazit ilacı yapın. Şimdi iç parazit ilacı e, öbürlerine göre biraz farklı. Onu da anlatacağım size. Öncelikle hangi ilaçları kullanacağımızdan bahsedeyim. Arkadaşlar eğer kümesiniz e, profesyonelse, yani kuş sayınız fazlaysa, e, bütçeniz el veriyorsa böyle profesyonel Wormix'ten kullanın arkadaşlar. Ben öneririm. Wormix e, profesyonel kuşlar için üretilmiş olan bir e, iç parazit ilacıdır. Ama kuş sayınız az, bütçeniz azsa eczanelerde satılan, özellikle eczanelerde satılan çocuklar için kullanılan sitraks, Kontil diye e, iç parazit kıl kurtları ilacı vardır arkadaşlar. Bunu alıp kullanabilirsiniz. Bunun da aynı faydasını görürsünüz arkadaşlar. Ve ayrıyetten bazı bölgelerimizde, özellikle kırsal bölgelerimizde, e, ilçelerimizde, köylerimizde, buralarda daha kolay ulaşılabildiği için söylüyorum arkadaşlar. Çünkü buralarda veteriner hekimlikler daha yaygın, hayvan ilaçları daha yaygın olduğu için söylüyorum. Buralarda satılan arkadaşlar e, niverm diye e, bir ilaç vardır. Bu da e, iç parazit ilacı. Kedi, köpek, ineklerde, koyunlarda kullanılır. Bunu da kullanabiliriz arkadaşlar. Oran şu şekildedir. E, mutlaka mutlaka önce tek kuş için anlatıyorum. Mutlaka ve mutlaka arkadaşlar akşamdan suyu çekeceksiniz. Akşam suyu döküyorsunuz. Sabaha kadar bu hayvanlar yedi saat sekiz saat susuzluktan bir şey olmaz. Ölmezler arkadaşlar. yedi sekiz saat bu hayvanlar susuz kalacak. Susuz kalacak ki bu suyu içsinler. yedi sekiz saat sonra e, niverm ve wormix tozdur, sitraks şuruptur arkadaşlar. Bunlardan toz olanlardan kullanırsanız suluğuna e, bir suluk için söylüyorum arkadaşlar. Bir pirinç tanesi kadar atıyorsunuz. E, şurup için söylüyorum arkadaşlar. Şuruptan da üç damla dört damla damlatmanız kafi. E, bu şekilde bir kuş için bu şekilde bunu hazırlıyoruz arkadaşlar.
Kümesimizde daha fazla kuşumuz varsa bir litre suya tozlarda arkadaşlar, zaten bunların içinde kaşık vardır. beş gram atıyoruz. beş gram arkadaşlar. Sıvıda da beş miligram atıyoruz arkadaşlar. Sitraks şurupta da beş miligram atıyoruz arkadaşlar. bir litreye aklınızda olsun. Şimdi arkadaşlar bunları verdiğimiz günü tarihi yazıyoruz. Mesela ayın birinde verdik. Ayın birinde verdik. Bunu kaydediyoruz. Mutlaka on iki ile on dört gün sonra bir daha vermemiz lazım. Neden? Şimdi arkadaşlar bu ilaçların hepsi kıl kurtlarını, iç paraziti öldürüyor. Fakat yumurtalarına bir şey yapmıyor. Bizim öldürmüş olduğumuz bu kıl kurtlarının içinde yumurtlamış olanlar var ise bu yaklaşık on on beş gün içinde çıkıyor. Hava sıcaklığına bağlı olarak. Ee, çıkan bu kurtları da bu şekilde öldürmüş oluyoruz. Yani on dört gün sonra bir daha bunu verirsek hayvanın içi tertemiz olur Allah'ın izniyle. Hiçbir şey kalmaz. Ee, o yüzden mutlaka ikinci sefer daha vermemiz lazım. Ee, bu şekilde verdiğimiz zaman arkadaşlar kuşumuzun performansı, kuşumuzun e, kondisyonu daha yüksek olacaktır. Ha, bunu sadece muhabbet için değil, kanarya için de kullanabilirsiniz. Bunları tavuklar için de kullanabilirsiniz. Benim genelde videolarım bütün kanatlar içindir arkadaşlar. Sadece oranlar değişir. Ee, sorarsanız yardımcı oluruz. Ee, şu anlık anlatmak istediklerim bu kadar. Aklıma gelenler bu kadar. Sizin sormak istediğiniz şeyler varsa, e, benim de unutmuş olduğum şeyler varsa sorun arkadaşlar veya yorumlarda e, mesajlarınızı yazın. İletmek istediklerinizi yazın. Ben okuyorum. Zaman buldukça cevaplıyorum arkadaşlar. E, videolarımı izleyerek bana destek olursanız e, çok teşekkür ederim sizlere. Hayırlı günler diliyorum.